Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber okulluk yapacağız. Şimdi okulluklarda diğer okulu açacağım. Diğer okul, diğer öğrenciler var. Ama öğretmen olmadığı için bu okulu saymıyoruz. O yüzden okul kıyafetlerini giyinecekler, ders başlayacaklar. Ve bu öğretmen olacak. Evet, bu öğretmen olacak. O yüzden altını giydirdim. Ve işte burada. Erkek işte oldu. Burada da bıyığı şuradan bir çıkartalım. Bu bıyığı başka bıyığı çöpe atalım. Hepsi oyuncak bıyık zaten. Hey, bu benim çantam. Hadi bakalım çocuklar, yerlerinize kıyafetlerinizi giyinin. Olamaz, ben kıyafetimi giyinmeyi unuttum. Orası benim yerim, çekil. Yer mi? Koltuk var sanki de orada oturuyorsun. Burası benim yerimmiş, bilmem neymiş, bıcı bıcıymış. Çekil. Ne kadar inatsın ki söyleyemem. O kadar inatmışsın ki insanlar senden nefret edermiş. Yalancı. Ben bir kere hiç kimseden nefret etmez ben de. Eder bir kere yalancı. O yalancı deme bana. Sen de yalancı olan. Sen bir kere çok kötü birisin. Nedenmiş o? İşte. Ben bir kere çok iyi biriyim. Evet çocuklar. Bugün sizlerle beraber eksomatik öğreneceğiz. Eksomatik ışıklardan üretilmiş tam karışık bir şeydir. Yani din don din don din don zil çal çocuklar, çıkabilirsiniz. Yaşasın yemek saati. Bekle beni. Ya beni bekleyin. Nereye gidiyorsunuz? Hadi gidelim. Beni bekleyin. Ama hiç beni beklemiyorsunuz.
Burası hangi okul? Ne bileyim ben. Ben sana sormadım. Kızlar başı demişler. Bu kitaplar çok güzelmiş. Bizde var mı? Teneffüs giremeyiz okula. Evet arkadaşlar, bu oyunu bence çekmeyelim. Ve bunu oynayalım. İşte.
Toca Boca.
Toca Life Mirasu kanalının adı. Şimdi geçiyoruz. Yeni indirdiğimiz için farklı şeyler olabiliyor. Ama farklı söylenebilir. Şu an gece olmuş ve ben sabah yapacağım. Şimdi unuttum sabah yapmayı. Artık oraya basıyorum. İkinci bölüm. Yaprağın doğum günü. Hala neden gece? Olamaz, bir gün kar yağdı. Ben hala incecik şeylerleyim. <clears throat> İşte kar kıyafetim. <clears throat> Olamaz, ben de kar kıyafetim. Ben. Hayır, ben istemiyorum. İstemiyorum ben de. Evet arkadaşlar, bir şey olmuş ve ben buraya televizyon koymamışım. Aa, bir gün kar yağdı. Hayatım bir gün kar yağmıştı. Evet hayatım, ne oldu? Gün kar yağdı ve Yaprağın doğum günü ne yapmamız lazım? Ne bileyim ben.
Uf, bugün Yaprak'ın doğum günü ama bir şeyler yaparız işte. İyi de nasıl? Yaprak bugün çok üzülür. Aa, telefonum çalıyor. Alo? Aa Emre, ne haber? Aa, iyiyim kanka. Evdeyim şu an. Şu an gelemem. Sen neredesin? Bay ben de evdeyim. Bizim eve gelecek mi? Yok, bugün gelemem ya. Neden ki? Ya kar yağıyor, bilmiyor musun? Şaşırmışsın sen de. Hadi görüşürüz. Kim o? Ay Emre ya. Ay Semih. Vallahi billahi Emre'ye nasıl gideceğini şimdi anladım. Trenle. Karla. Evet. Hadi bakalım çocuklar, ben merkeze gidiyorum. Birazcık gezeceğim orada. Tamam anne. Oy. Canım benim, ne haber? Aa teyze. Tık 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 geldim. Teyze hoş geldin. Hoş bulduk canım benim. Esyan nerede? Masal o gelmedi. Neden gelmedi? Anne sen neden böyle incecik şeylerle geldin? Uf, dondum, dışarı birazcık sıcak diye sandım ama kar yağıyormuş. Evet ya, hem de bize nasıl geldim bu soğukta? Ay, ne yapayım? Uçakla geldim. Yapacak bir şey yok. Canım benim, sana Entifadan bir mektup, Entifasını mektup yazmak istedi, oku. Canım arkadaşım, artık sana gelemeyeceğim. Çünkü seni artık bırakacağım. Çünkü annemden babamdan ayrıldım. Çünkü artık ben okulda büyüdüm. O yüzden öğretmenimle birkaç senedir yaşayacağım. Neden birkaç senelik yaşayacağım diyor? <clears throat> Çünkü Maşal abla öğretmenin çok sevdiği için bizden, o yüzden o biraz 10 gün yaşayacak. Ondan sonra gelecek, tamam mı? Tamam. Al anne bu mektubu. <clears throat> Oğlum sen sümük mü yutuyorsun böyle yapıyorsun? Evet anne, gene sümüğünü yutuyorum. <clears throat> Gene yaptım. Aa, ne zaman geldin? Zilin şeyini duymamışım. Kalın şeyler giyineyim ben de.
Arkadaşlar telefon yanmış. Neden hiç sesiniz çıkmıyor? Ama benim buradan şeysi vardı. Bak şunu göstereyim. Gideyim. Bunu. Bak. Aa, aynı. Aynı. Evet aynı. Evet aynı. Giyineyim mi? Giy. Bak aynı. Aa, aynı seviye. Arkadaşlar birazcık mola verebilir miyiz? Ya da ver.